Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, geçenki gizemde ben de şu yazı çıkmamıştı. Onu gene deniyoruz bu videoda. Ve bir dahaki videomda gene gizem yapacağız arkadaşlar. Neyse, ben gene aynı videoyu izleyeceğim. Çünkü aynı videodan izlediğimde daha video çekmeden önce yapmıştım. Hadi başlayalım.
Sizlere nasıl açacağımızı göstereceğim. Şimdi açıyorum arkadaşlar, hemen videoya başlamadan göstereceğim. Başlamadan önce eğer kanalda
Evet arkadaşlar, ama böyle desenler falan yaptım. Tabii ki de en başta ben şeyden hazırlanırım çünkü bütün gibi
Arkadaşlar videoyu çok güzel bir müthiş
Şunu da bir sabah yapalım ya arkadaşlar, böyle mi olur yani, cidden böyle mi olur? Cidden bu iş böyle mi olur? Arkadaşlar buraya dokunuyormuşuz. Dokunuyor. Şimdi gizemliler. Gizemliler de değil, kulübe gibi. Ben ne bileyim ben. Oraya mı ne gidiyoruz?
Bilmem laneti, bir laneti, hemen Play Store'ya ve install Başlayacağız. Bu arada enerji yenilemedim ama burnum falan tutuyor. O yüzden fazla konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Sürekli böyle tıkanıp duruyorum. Konuşamıyorum. Neyse şimdi arkadaşlar buranın hemen şu tarafta
Ben en azından uyuyacağım. Evet arkadaşlar, şu buzdolabındaki tuşa mı ne basacağız? Evet, ben bunu 2 saat basana kadar.
Burası B bakın diyecekten göstereyim. Sonra arkadaşlar satın almıştım. Şimdi göstermeyeceğim. Mümkün değil yapmak ama bunu göstereyim. Tekrar göstereyim. Yüzde 32 komple baştan arkadaşlar üzeri biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu şekilde şöyle yani şu an
Evet arkadaşlar, ben en iyisi videoyu durdurdum. Arkadaşlar çatı katına çıkacağız. Yani çatıya çıkacak hastanenin. Ben çıkayım.
gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, buradaymış şeyimiz. Tamam. Bir enerji bir tıpkı. Evet arkadaşlar, ben burayı ezberlediğim için videoyu durdurdum ama sonra nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Yani nereye gidince nerede olduğunu biliyorum ama bakın burada. Enerji kapı.
insanı şuraya inşallah
Evet arkadaşlar, şehrin dışındaki, yani merkezin dışındaki eve geldik. Şimdi şuraya basacağız.
daha farklı yaptığını söylüyorum. Ben genelde şöyle
Hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
yok yani. İşte buradaki
Evet arkadaşlar, No 34'ün olduğu yerdeki şuraya basıyoruz. Bastım. Şimdi ahıra gidiyormuşuz. Evet arkadaşlar, burada tam ortadakine gidebiliyoruz. Tam ortada çünkü var. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi No 34, No 33'e gidecekmişiz.
ahıra girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi alacağız.
Evet arkadaşlar, buradan giriyorsunuz. İlerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Buralarda mı ne? Bir yerdeydi. Bakacağım. Heh, arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Tıkla. Evet arkadaşlar, ben sanırım çiftlik diyebiliyorum. Sonuncu.
Arkadaşlar bu tarz şey yaparak ya da ağır şekilde en güçlü yolunda bu şekilde benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şu an ben en güçlü yolunu gösteriyorum arkadaşlar.
Şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
Yapıyorum bu arkadaşlar. Çünkü oyalanmıyorum yani. Normalde böyle bir şey yapmanız gerekiyor, yapmanız gerekiyor. Oyunda o kadar zor. O yüzden şöyle bir okey. Şimdi buradaki ahıra geldik
Evet arkadaşlar, birazdan bizi bir yere ışınlandırdı. Işınlandık. Şimdi koşu koşu ya oraya gidiyormuşuz. Yani belediyeye. Ben buraya belediye diyorum. Koşuyoruz arkadaşlar. Şuradan gidiyoruz. Ben şu dolabın arkasından gidiyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Şimdi koşu koşu okula gitmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen gideyim şu gizli yere. Evet arkadaşlar, şu an bitkinin arkasına şey yapacağız. Açıldı yerimiz. Koşmaya koş koş koş. Ya bu 7. midir bayağı bininci midir bayağı. Sonra şu sesi duyulmuyor. Duyuyorum. Yok. Evet arkadaşlar, şurada. Bakayım neymiş. 4 8 mi? 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9 4 8 9 8 9. Evet arkadaşlar, şimdiden de şunu diyorum. Ya git git ya. Çünkü herkesin Ramazan bayramı, ay Ramazan'ı kutlu olsun. Arkadaşlar oruçlular bu yorumlara gelebilir. Ben de oruçluyum çünkü. Bak hala sesleniyor. Belediye başkanı. Eğer o şeyse ben zaten 5 kısmı vereceğimiz çok belli. Arkadaşlar bakın. Yok artık.
Yok arkadaşlar, böyle bir şeye de çıkıyorsunuz. Şurada da bir şey yazıyor İngilizce, yani ne yazdığını hiç bilmiyorum.
Birlikte arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar benim buradan geçmem lazım.
Evet arkadaşlar, etrafta gördüğünüz gibi bütün İngilizce var. Mesela burası var, burası var, burası var, burası var, burası var. Burada kardeşim arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı kanalıma arkadaşlar neden çıktığınızı da yorumlara söyler misiniz? Neden çıkıyorsunuz ya? Tam da 50 abone olup canlı yayın açacaktım da. Tabii ki yorumlamam lazım. Yorumlayacağım ben birkaç gün. Siz beni 50 abone yapın, ben de size canlı yayın atayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, herkesin Ramazanı kutlu olsun. Bugün ilk günü. Herkesin Ramazanı kutlu olsun. Mutlu olsun ve güzel olsun. Görüşürüz.